Herkese iyi akşamlar. Hafta sonu tuttuğum maçları vereceğim. Birinci maçım Paris Saint Germain Angers maçı 2.5 üstü. Paris 2 haftadır yakıyor. Bu hafta herhalde üst biter bu maç. İkinci maçım Manchester City Burnley. O da 2.5 gol üstü. Paris de 2.5 üstüydü. Üçüncü maçım Mönchengladbach Stuttgart maçı. O da 2.5 üstü tutuyorum. Dördüncü maçım Lazio Inter maçı. O da 2.5 üstü tutuyorum. Son maçımsa Milan Hellas Verona. Ona da 2.5 üstü tutuyorum. Bu hafta umarım güldürür bu maçlar bize. Bu hafta kazançlı çıkarız. Hayırlısı olsun. Herkese iyi akşamlar.